Ananı sikim. Abi nasıl pusmuş köşeye.
Adam oradan geçti abi. Tepemiz var. Hadi hadi hadi.
Bilmiyorum onu.
O hakemlikten atılıyor, emekli oluyor. Sonra VAR direktörü oluyor Fener maçına.
Vay amına koyayım.
Yani oğlum Türkiye'de gerçekten zaten AB takımı işsiz köpek. Maçı da bilerek verdin o zaman.
Kesin o. Öncesinde yapmıştır o yolunu.
Oo.
Oo, number number.
Evet, Fener tam olarak öyle şu an. Oo, lambır lambır. Hop, şunu da al. İndin mi karta?
Ben kartta değilim, fight'tayım. Her zaman olduğu gibi.
Karta mı değilim oğlum ya. Ne? Benim burada adam varmış. Oydu kanka, Allah razı olsun.
Aldım bir kişi.
Pusuyordu değil mi orada?
Aldım diğer arkadaşını da.
Kartı çektim ben.
Öyle lan.
Vurduk vurduk.
Bende 8 kağıt varmış zaten, al.
İnternet.
Kanka.
Ne tutuyorsunuz abi?
TR2'ye bak sen nasıl vurdu orayı. Kutuları açasım geliyor geçen oyundan.
Abi alışkanlık yapıyor işte. Geldik bak, burada adam var. 2-3 kişi.
Geleceğim kanka. Onu...
Sana mı çaktı o?
Oğlum arkamdaymış adam ya. Abi ne yapıyordun ki burada? Aa, yatmış yere. Allah'ın belası köpek.
Kafa kuartır yanıyor.
Çatıda adam.
Oy.
Ben sana
Showtime.
delikanlıya bak ya.
Napalm mi attı o bize?
Ne bileyim.
Bizimkilere 1v2 atacak şimdi.
Atamaz, ben gittim çünkü.
İndi aşağı. Çocuğu seni. Silahımı ver. Silah.
Para, UAV.
Adamın bana
Yardım.
Neredesin? Geldim.
Aşağı headquarters tahta ev.
Kırık. Kırık. Oo, 3-4 kişi. 3-4 kişi. Önünde, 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 önünde. Oradalar, oradalar.
Bu ne lan?
Oradalar.
Öldüm.
Aman ya.
Ölmedim.
Burada. Tepemiz var. Hadi, hadi, hadi. Çatıdan iniyorum aşağı. Tut beni.
Tamam. Dur dur, o aşağı değilim.
Bak bak.
Geliyorum.
Hemen aşağı düşeceğim.
Düş. Adam burada ha.
Ananı sikeyim.
Dikkat et. Dikkat et. Adamlar gelmiş aşağıda.
Geldi geldi.
Burada.
Oynarsa alırım.
Geldi geldi tepende. Canı yok. Nak.
Thank you canım. Ben sıkıştım.
Yanımıza geldi. Çatında.
Ananı sikeyim. Abi nasıl pusmuş köşeye.
Yanındayım. Burası dolu.
Al silahını yoksa.
Oradalar, oradalar.
Yatıyor burada.
Gel.
Düştü.
Harika. Bir tane daha var.
Şurada.
Gördüm.
Göremiyorum şu an tam. Bekle. Al.
Aşağı. Ne oldu lan?
Elektro attı. Geldi burada. Canı yok, canı yok, canı yok.
Oğlum!
Ne?
Ne? Kanka arka arkaya değiliz seninle. Yemin ederim değiliz. Bak sana o kadar diyorum. Adam yok etmiş bizi.
Ben siktim onu şimdi.
Adam yok etmiş bizi.
Beni vurması okey. Ben aim kaçırdım da. Seni nasıl vurdu acaba?
Kanka çaprazındaydım.
Şuradan çekeceğim seni.
Oha paraya bak.
Prison'dalar. Oha.
Ne oluyor oğlum?
Kanka. Ya nasıl?
Dediğimde sen de geldin.
Ne var? Kilo var. Şurada bak.
Üstüm dolu. Evet gördüm.
Benim silahlar çatıda, dikkat çıkar. Böyle böyle bir de perk'ü varmış piçin.
<laughs> Arkan arkan. Prison.
Abi dur. Bir tane düşürelim, şeyim var. Air Strike'ım var.
Okey.
Ama sıkıntı işte bu.
Bakıyor adamlar çok fena.
Düştü. Attım Air Strike'ı.
Çok iyi. Çok iyi.
Açılacak tarafa oyna. Açılacak tarafa. Şuraya gel. Öl.
Uy düştü.
Direkt öldü. Yukarı oynuyorum ben. 2-2 kaldık.
Merdivenlerden yürüyorum.
Marketten çağırdı. Market.
Geldi.
Düştü.
Harikasın. Altta.
Altta gel.
Gelen havada var. Havada. Havada geldi. Hadi abi.
Şurada bir yerde bekliyor kanka.
Altımda. Tam altımda.
Evet. İçeride. İçeride.
Hadi siktir git abi.
Aa, adam hit yemedi ya.
Hadi siktir git abi.
Eline sağlık kanka.
Çocukları.
9000 damage atmışım.
O yukarıdaki çatıdaki adamı iyi aldık. Piç.